İzmir'deki korku gecesi neyse ki herkesi tebessüm ettiren bir sonla noktalandı. Karabağlar'daki yatak mağazasına hırsız girdiği ihbarı polisleri alarma geçirdi. Mağazaya vardıklarında ihbardaki hırsızı bir yatağın üzerinde uyurken buldular. Aşırı alkollü olduğu için yatakta sızdığı belirlenen adamın hırsız olmadığını öğrenince hepsi çok şaşırdı.
Alkolü fazla kaçırınca burnunun ucunu bile göremedi. Evi yerine bir mağazanın kapısına dayandı. Kilidi açamayınca camı kırarak içeriye girip bulduğu ilk yatakta sızdı.
Ben kendi evime geldim zannediyorum. Hatta kapıyı açmaya çalışıyorum. Anahtarlarımı çıkartıyorum. Kapıyı açmaya çalışıyorum. Kapıyı açamadığım için de tekmeliyorum. Cam kırılıyor.
Karabağlar'daki mağaza çalışanlarının ihbarı üzerine polisler gelince komik gerçek de ortaya çıktı.
Saat dokuz buçuk sıralarında haberdar oldum. Aradılar, dükkana girilmiş, vitrin kırılmış, vitrin indirilmiş diye. Yatağa yatmış, polisler gelene kadar da kalkmamış, polisler uyandırmış kendisini.
Mağazadaki yatağın üzerinde derin uykuya dalan İrfan Kayın burayı evi zannetti.
Camın kırılması dışında bir suçu olmadığını, kötü bir niyetin olmadığını, girip içeride yattığını da görünce kendisinden şikayetçi olmaktan vazgeçiyoruz.
Mağaza sahibi Eren Çağlar Niron kendisini tebessüm ettiren bu gerçeği öğrenince hem şikayetçi olmadı, üzerine sızdığı yatağı Kayın'a hediye etti.
Hayatım boyunca ilk defa bu kadar rahat bir yatakta uyudum herhalde.
Kardeşim, yattığın yatağı da sana hediye ediyorum, evine gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Mağaza sahibi sözünü tuttu, yatağı Kayın'ın evine kadar teslim etti.
İrfan, bak yattığın yatağı sana getirdik. Artık hiçbir yerin camını kırmadan kendi evinde bu rahatlıkta uyuyabilirsin.
Çağlar abi de çok iyi bir insan, temiz kalpli. Kendisine ne kadar teşekkür etsem azdır.